Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES 2017 için Smoke Patch 17 V4'ü kuracağız. Nihayet beklemiş olduğunuz Smoke Patch 17 V4 çıktı. Bugün de sizlerle birlikte V4'ü kuracağız. V4'ün kurulumuna geçmeden önce sizlere birkaç hatırlatma yapacağım. Bu yamayı kurabilmeniz için eski versiyonların olmasına gerek yoktur. Direkt olarak versiyon 4'ü indirip PES 2017'nin üzerine kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Temiz bir PES 2017'nin üzerine versiyon 4'ü kurabilirsiniz. Spiker veya dil yamaların haricinde farklı yamalar varsa bu yamaları ya siliyorsunuz ya da yedekliyorsunuz arkadaşlar. Yedekleme işlemini şu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle PES 17'nin kurulu olmuş olduğu dizine gidiyoruz. Ardından burada Download klasörü var. Bu klasörü arkadaşlar kopyalayıp herhangi bir yere yapıştırmamız gerekiyor. Buna ek olarak kullanıcı kısmından belgeler, Konami, PES 2017 ve Save klasöründe yine kopyalayıp bir klasörün içerisine yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ise kuruluma geçebilirsiniz. Smoke Patch 17'nin eski versiyonları var ise sizler de şu dosyanın yedeğini mutlaka alın. Download klasörüne geldik. Burada arkadaşlar Smoke Patch 17'nin 100 yamalarını kullanıyorsanız şuradaki arkadaşlar 4 tane CPK, bunları kopyalıyoruz. Bir klasör oluşturalım. Bu klasörün içerisine yapıştıralım ya da kesleyip de yapıştırabilirsiniz. Tekrardan download klasörüne geliyoruz. Tezahürat yamasını kurmuş iseniz şu CPK'nın da mutlaka bir yedeğini alın. Kes veya kopyala deyin. Oluşturmuş olduğumuz klasöre geliyoruz ve bu kısma yapıştırıyoruz. Yine farklı yamalar kurmuş iseniz buradaki CPK'ları kopyalayın ve oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine atın. Daha sonrasında ise kuruluma geçebilirsiniz. Smoke Patch 17 V4 toplamda 3 adet parttan oluşmaktadır. Bizler bu 3 partı da indirmek zorundayız. Ardından part 1'i çift tıklıyoruz. Buradaki dosyayı klasörün içerisine atacağız. Çıkartma işlemini sadece part 1'den gerçekleştiriyoruz. Part 1, Part 2 ve Part 3'ü tarayıp dosyaları tek seferde çıkartmış oluyor.
Çıkartma işlemi bitti. Klasörümüzü açtık ve exe'yi çalıştırıyoruz. Kurulum ekranı açıldı arkadaşlar. Next dedik. Bir kez daha next diyoruz. Oyununuz korsan ise üst kısımdakini, orijinal ise Steam Game'i seçeceksiniz. Buradan da PES 2017'nin kurulu olmuş olduğu dizini seçeceğiz. Sadece PES 2017 klasörünü seçtik. Tamam dedik. Next dedik ve bekliyoruz. Kurulum işlemi tamamlandı arkadaşlar. Çıkış yapıyoruz. Şimdi kullanıcı kısmını açtık. Belgeler, Konami, PES 2017 ve Save klasörünü açıyoruz. Eğer ki arkadaşlar sizde edit otomatik olarak oluşturulmamış ise şu işlemi yapacaksınız. PES 17'nin kurulu olmuş olduğu dizine gidiyoruz. Download klasörüne geldik ve burada File Backup klasörü var. Burayı açıyoruz. Edit klasörü otomatik olarak gelmemiş ise buradaki edit'i tutun, Save klasörünün içerisine atın. Otomatik olarak oluşturulmuş ise bu işlemi yapmanıza zaten gerek kalmıyor. Şimdi de yedeklemiş olduğumuz dosyaları tekrardan download klasörüne atacağız. Artık kaç tane CPK var ise tutuyoruz. Kes dedik. Download klasörüne geldik ve bu kısma yapıştırdık. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyaları değiştir diyerek bu şekilde Smoke Patch 17 V4'ü PES 2017'ye kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end. So I'm full speed ahead. Full speed ahead.
Full speed ahead. I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead.